Kârı yüzde altmış iki düşen bir şirketin kasasından hani on dokuz virgül altı milyar lira nereye kaybolmuş olabilir? Bu ilk bakışta biraz imkansız gibi duruyor, değil mi? İşte bu sorunun cevabını, rakamların ardındaki gerçekleri ve tabii bu hissenin geleceğini bu incelemede adım adım e, hep birlikte ele alacağız. Ama başlamadan önce her zamanki gibi kısa bir hatırlatma yapalım. Bu içerikte duyacağınız analizler ve yorumlar e, yatırım tavsiyesi niteliği taşımıyor, bunu belirtmiş olalım. Peki analizimize Doğuş Otomotiv'in yani hashtag DOAS'ın içinde bulunduğu oyun sahasına daha geniş bir pencereden, yani otomotiv sektörünün şu anki durumuna bir göz atarak başlayalım diyorum. Ne de olsa hiçbir gemi denizin durumundan bağımsız yol alamıyor, öyle değil mi?
Çok doğru bir benzetme. Evet. Sektörde gerçekten ilginç bir yıl yaşanıyor. Yönetimin iki bin yirmi beş için toplam pazar beklentisi mesela oldukça iddialı. bir virgül bir milyon adet civarında bir satış öngörüsü var. Ve bu ortamda Doğuş Otomotiv aslında pazar payını arttırmayı başarmış. Yani satış adetleri genel pazarın üzerinde büyümüş. Buraya kadar hani her şey yolunda gibi görünüyor.
Evet, kulağa iyi geliyor.
Ama işte işin ilginç yanı tam da bu operasyonel başarıya rağmen şirketin karlılığının e, oldukça ciddi bir şekilde düşmüş olması. İşte bu tezatlığı anlamak gerekiyor sanırım.
Evet, satışlar artıyor ama kar düşüyor. Bu gerçekten de kafa karıştırıcı bir durum. Peki, sektördeki bu genel tabloyu aklımızda tutarak e, şimdi doğrudan Doğuş Otomotiv'in finansal karnesine biraz daha yakından bakalım. Raporlar kârdaki bu düşüşün önemli bir sebebinin finansman giderlerindeki, yani bildiğiniz borç maliyetlerindeki ciddi artış olduğunu gösteriyor. yüzde yetmiş sekizlik bir artışla dört virgül altı milyar T L'ye ulaşmış neredeyse. Ama bu işin sadece bir yüzü, yani kağıt üstündeki kar zarar durumu. Şimdi diğer yüzüne bakalım diyorum, yani şirketin kasasına gerçekten giren çıkan paraya, nakit akışına. Asıl hikaye belki de oradadır.
Kesinlikle. Nakit akışı bize paranın asıl yolculuğunu gösterir, kar rakamlarının ötesine. Doğuş Otomotiv'in iki bin yirmi beş ilk yarı finansal raporunun altıncı sayfasına e, baktığımızda ilk dikkat çeken kalem işletme faaliyetlerinden nakit akışları oluyor. Bu ne demek? Şirketin ana işinden, yani araba satmaktan, servis vermekten elde ettiği veya harcadığı net parayı gösteriyor. Ve rakam açıkçası oldukça şaşırtıcı. Eksi dokuz virgül altı milyar T L.
Eksi mi? Bir dakika.
Evet, eksi. Yani şirket ana faaliyetlerinden bu dönemde net olarak para kazanamamış. Tam tersine yaklaşık on milyar lira nakit kullanmış, harcamış.
Ama demin dedik şirket kar açıkladı. Hani iki virgül yedi milyar T L civarında bir kar vardı. Hem kar edip hem nasıl ana işinden bu kadar büyük bir nakit çıkışı olabilir? Bu, bu nasıl mümkün oluyor?
İşte finansal tabloların e, en kafa karıştırıcı ama belki de en önemli noktalarından biri bu.
Kar dediğimiz şey muhasebesel bir kavram, nakit ise kasadaki gerçek para. Aradaki farkın sebebi de genelde işletme sermayesindeki değişimler oluyor. Burada en çarpıcı kalem ne? Stoklar. Stoklardaki artış nedeniyle şirketten tam yirmi iki virgül bir milyar lira nakit çıkmış görünüyor.
yirmi iki milyar mı? Sadece stoklar için mi?
Evet evet. Yani şirket sattığından çok daha fazla aracı stoklarına eklemiş ve bu devasa bir nakit çıkışına yol açmış. Tabii diğer yandan alacaklarını daha hızlı tahsil etmişler. Oradan bir iki virgül sekiz milyar T L giriş var. Tedarikçilere ödemeleri biraz geciktirmişler. Oradan da bir on iki milyar T L'lik artış var borçlarda. Bunlar durumu biraz dengelemiş ama, ama stoklardaki o devasa artış o kadar büyük ki sonuçta ana faaliyetler net olarak nakit yemiş. Yani kar kağıt üzerinde kalmış, nakit stoklara gitmiş büyük ölçüde.
Anlıyorum, anlıyorum. Yani satılmayı bekleyen arabalara muazzam bir para bağlanmış durumda. Peki paranın tamamı stoklara mı gitti? Şirket başka neler yapmış? Yatırım veya borçlanma tarafında neler olmuş?
Diğer kalemlere de hızla bakalım. Yatırım faaliyetlerinden nakit akışları var sırada. Orası eksi iki yüz elli iki milyon T L. Bu diğerine göre görece küçük bir rakam. Şirket yeni duran varlıklar almış, işte bina, ekipman gibi şeyler için bir virgül altı milyar lira harcamış. Ama bir yandan da bazı varlık satışları yapmış, sıfır virgül üç milyar T L'ye giriş ve en önemlisi iştiraklerinden yani bağlı ortaklıklarından bir milyar lira temettü almış. Bunlar çıkışı azaltmış.
Tamam, yani yatırımlardan büyük bir para çıkışı yok anladığım kadarıyla.
Evet, net çıkış sınırlı kalmış. Asıl hareketlilik dediğiniz gibi finansman tarafında yaşanmış.
Finansman faaliyetleri, yani borçlar, hisse işlemleri, kar payı ödemeleri falan. Orada ne görüyoruz peki?
Finansman faaliyetlerinden nakit akışları artı bir virgül on yedi milyar T L. Yani bu kanaldan şirkete net olarak bir miktar para girmiş gibi duruyor ilk bakışta. Ama e, detaya indiğimizde tablo biraz daha ilginçleşiyor. Şirket yaklaşık on milyar T L yeni borç almış, bu ciddi bir nakit girişi. Fakat bu giren paranın önemli bir kısmı hemen başka yerlere yönlendirilmiş. Mesela hissedarlara kar payı olarak tam altı buçuk milyar T L dağıtılmış. Ayrıca eski borçların da iki buçuk milyar T L'lik kısmı geri ödenmiş.
Oo, yani alınan borcun çoğu aslında kar payı dağıtımına ve eski borçların kapatılmasına gitmiş.
Aynen öyle. Dolayısıyla net giriş sadece bir milyar T L civarında kalmış bu kanaldan.
Peki, şimdi tüm bu parçaları birleştirelim o zaman. Operasyonlardan nakit çıkışı var, yatırımlardan az bir çıkış var, finansmandan az bir giriş var. En baştaki o çarpıcı soruya dönersek, kasadaki para nereye gitti? Ve o on dokuz virgül altı milyar lira meselesi neydi tam olarak?
Şimdi hepsini toparlayalım. Evet.
Ana işinden yaklaşık dokuz virgül altı milyar lira nakit çıktı. Bunun büyük kısmı stoklara gitti dedik. Yatırımlara net olarak iki yüz elli milyon lira civarı gitti. Borçlanma, kar payı ödemesi gibi finansman faaliyetlerinden ise net olarak bir virgül on yedi milyar lira girdi. Bütün bunların net etkisine şirketin kasasındaki nakit ve benzeri varlıklar iki bin yirmi beşin ilk altı ayında toplam sekiz virgül yedi milyar lira azalmış. Dönem başında kasada on virgül dokuz milyar lira vardı. Bu azalmayla birlikte dönem sonunda kasada kalan para iki virgül yedi milyar lira olmuş. Yani ortada kaybolan bir para yok aslında. Para e, çok büyük ölçüde stoklara, yani o satılmayı bekleyen araçlara bağlandı ve aynı zamanda hissedarlara kar payı olarak dağıtıldı. Bu harcamalar da demin gördüğümüz gibi büyük oranda yeni alınan borçlarla finanse edildi. İşte bu durum şirketin net borcunun neden sadece altı ay gibi kısa bir sürede üç virgül bir milyar T L seviyesinden o başta bahsettiğiniz on dokuz virgül altı milyar T L'ye fırladığını da açıklıyor. Kısacası operasyonel büyüme çabası ve kar payı dağıtımı ciddi bir borçlanmayla finanse edilmiş ve bu da kasadaki nakdin erimesine ve net borcun patlamasına yol açmış. Durum bu.
Harika. Devam edelim o zaman. Az önce konuştuğumuz o rekor finansal borç artışı ve nakit rezervlerindeki erime, e, haliyle şirketin stratejik pozisyonunu direkt etkiliyor.
Kesinlikle. Finansal durum stratejiyi belirleyen ana unsurlardan biri zaten.
İşte bu pozisyonu daha net görebilmek için şimdi şirketin güçlü ve zayıf yanlarına, fırsatlarına ve tehditlerine bakacağız. Yani bildiğimiz SWOT analizi.
Evet, SWOT analiziyle büyük resmi daha iyi okuyabiliriz.
Elimizdeki iki bin yirmi beş ilk yarı raporları ve analizlerle Hashtag S O A S'ın operasyonel başarısıyla o bahsettiğimiz finansal zorluklar arasındaki dengeyi e, ve bunun sizler için, yani yatırımcı için ne ifade ettiğini anlamaya çalışacağız.
Tamamdır. Stratejik resme bakınca güçlü yönlerle başlayalım isterseniz. Raporlarda öne çıkan iki ana nokta var gibi duruyor.
Nedir onlar?
Birincisi, şirketin piyasadaki o bilinen hani güçlü konumu. Volkswagen grubu başta olmak üzere on yedi uluslararası markanın distribütörü olmak az değil. Pazarda ciddi bir ağırlığı var.
Evet, bu marka portföyü önemli bir avantaj. Şüphesiz rekabette öne çıkarıyor. Peki ikincisi, operasyonel tarafta mı?
Aynen öyle. İkinci güçlü yön, ilk yarıdaki toptan satış performansı. Rakamlar gayet iyi. Satış adetlerini yüzde on üç arttırmışlar. Bu oran pazarın genel büyümesinin üzerinde.
Hmm, yani pazar payı kazanmışlar diyebiliriz. Operasyonel olarak işler yolunda görünüyor o zaman.
Evet, operasyonel çarklar dönüyor, talep var, araç satılıyor. Ama
Ama zayıf yönler var değil mi? Özellikle finansal tarafta konuştuğumuz o rakamlar bu başarıyı biraz gölgeliyor sanki.
işte tam orası kritik nokta. Zayıf yönlerin başında daha önce detayına girdiğimiz o devasa finansman gideri artışı var. İlk altı ayda yüzde yetmiş sekiz artışla dört virgül altı milyar T L'ye fırlamış. Bu korkunç bir rakam.
yüzde yetmiş sekiz. Bu sadece faizlerden mi geliyor yoksa kur farkı mı daha çok etkiledi?
Raporlar ikisinin de payı olduğunu gösteriyor. Ama şirketin özellikle avro bazlı borçları düşünüldüğünde kur farkının etkisi hissedilir derecede fazla olmuş.
Anladım. Bu da bizi doğrudan ikinci ve belki de en endişe verici zayıf yöne getiriyor. Artan net borçluluk, o yüzde beş yüz yirmi yedilik artış akıl alır gibi değildi.
Kesinlikle. Hatırlayalım, nakit varlıklar yüzde yetmiş beş eriyor, finansal borçlar yüzde elli dokuz artıyor. Ve sonuç, net borç tam yüzde beş yüz yirmi yedi artışla on dokuz virgül altı milyar T L'ye fırlıyor.
Bu ne demek peki pratikte? Finansal esneklik kalmıyor mu?
Yani ciddi şekilde azalıyor diyelim. Potansiyel bir nakit sıkışıklığı riski doğuruyor. Dediğiniz gibi operasyonel başarı var ama bunun finansmanı çok pahalıya mal oluyor şirkete.
Peki bu kadar finansal baskı varken şirket hiç ileriye dönük adım atmıyor mu? Fırsatlar yok mu ufukta?
T L'lik bir harcama öngörülüyor.
Yani bugünün zorluklarına rağmen yarının dünyasına hazırlanıyorlar. Bu uzun vadede olumlu olabilir tabii.
Potansiyel olarak evet, operasyonel verimliliği arttırabilir, yeni iş alanları yaratabilir. Diğer fırsat ise coğrafi genişleme.
Hangi pazarlar mesela?
Özellikle Azerbaycan ve Irak pazarlarında yeni distribütörlük anlaşmaları var. Bunlar şirkete yeni büyüme alanları sunma potansiyeli taşıyor. Hani kaynaklarda geçen yeniden doğuş potansiyeli biraz da buralara bağlı olabilir.
Ama tabii mevcut finansal yapıyla bu genişleme ne kadar sağlıklı olur, o da bir soru işareti. Riskler de var sonuçta.
Elbette. Tehditler de az değil, özellikle makroekonomik ortam.
Evet, malum durumlar, yüksek faiz, enflasyon, kur dalgalanmaları, bunlar ilk akla gelenler sanırım.
Aynen, bunlar şirketin karlılığını sürekli baskılıyor. Özellikle avro borcu nedeniyle kur riski hala çok canlı bir tehdit. Bunlar biraz da şirketin kontrolü dışındaki faktörler ama etkisi büyük.
Bir de şirkete özel, daha doğrusu sektöre özel riskler var mı? Vergi gibi mesela.
Evet, o da ikinci önemli tehdit. Mesela bağlı ortaklıklarından Doğuş G Y O'nun kazançlarına getirilen o yüzde onluk asgari kurumlar vergisi gibi düzenlemeler var. Bu tür sektörel vergi artışları genel vergi yükünü arttırabilir. Bu da hesaba katılması gereken bir risk.
Anlıyorum. Peki, devam edelim. Şimdi tüm bu parçaları birleştirelim. Güçlü yönler, zayıf yönler, fırsatlar ve tehditler. Finansal verilerle stratejik tabloyu birleştirdiğimizde yatırımcı için nasıl bir resim çıkıyor ortaya? Bunu herkesin anlayabileceği basit bir örnekle özetleyebilir miyiz?
Tabii, şöyle bir benzetme yapalım isterseniz. Düşünün ki çok lüks, çok popüler bir restoran işletiyorsunuz.
Tamam.
Menüdeki yemeklere talep inanılmaz, kapıda kuyruklar oluşuyor, her gün yeni müşteriler geliyor.
Bu, hashtag DOAS'ın artan toptan satışlarına benziyor. Yani operasyonel olarak işler tıkırında.
Güzel başlangıç ama
Ama restoranı yenilemek veya belki büyütmek için yüksek faizle bir kredi çekmişsiniz. O kadar yüksek ki gelen onca ciroya rağmen kazancınızın büyük bir kısmı, belki de neredeyse tamamı bu kredinin faizine gidiyor.
yani kar marjları eriyor. Bu da hashtag DOAS'ın yaşadığı yüksek finansman giderleri ve baskılanan karlar durumu.
Aynen öyle. Üstüne üstlük kasanızdaki nakit para sürekli azalıyor, eriyen nakit rezervleri, bankaya olan borcunuz ise katlanarak artıyor, fırlayan finansal borçlar.
İşte hashtag DOAS'ın durumu temel olarak buna benziyor diyorsunuz. Operasyonel başarı var ama finansal yapı alarm veriyor.
Çok iyi özetlediniz. Benzetme durumu netleştiriyor bence. Operasyonel olarak işler yolunda gibi görünse de finansal yapı ciddi bir baskı altında ve borçluluk seviyesi e, endişe verici boyutlara ulaşmış durumda.
Sonuç olarak diyebilir miyiz ki bu analiz bize hashtag DOAS'ın operasyonel olarak hala güçlü olduğunu ancak finansal yönetim ve özellikle bu yüksek borçluluk konusunda çok ciddi bir sınavdan geçtiğini gösteriyor.
Kesinlikle. Ana çıkarım bu olabilir. Şirket bir yol ayrımında gibi.
Peki bu derinlemesine analizden sonra akıllarda şu soru kalıyor. Sizce şirketin bu finansal tabloyu düzeltmek için uygulayacağı stratejiler, yani bu borç yükünün yönetme ve belki azaltma çabaları uzun vadede hisse senedinin fiyatına nasıl yansıyabilir? Bu da artık yatırımcıların kendi değerlendireceği bir konu sanırım.
Elbette. Bu önemli bir soru. Ancak unutmayalım, bu içerik yalnızca bilgilendirme amaçlıdır ve kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliği taşımaz.
Evet, altını çizelim. Herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mutlaka kendi araştırmanızı yapmanız ve bir profesyonel danışmana başvurmanız çok önemli.
Sunduğumuz veriler de kamuya açık finansal raporlardan alınmıştır. Ancak tabii ki doğrulukları garanti edilemez.